on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü Türkiye'nin yakın tarihinde unutulmaz bir kara sayfa olarak yerini aldı. İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi önünde gerçekleşen saldırıda yedi öğrenci hayatını kaybederken kırk bir kişi yaralandı. Bu olay, dönemin sağ-sol çatışmalarıyla alevlenen siyasi atmosferinde Türkiye'nin toplumsal barışını derinden etkileyen bir trajedi olarak hafızalara kazındı. bin dokuz yüz yetmişler, Türkiye'nin ideolojik çatışmaların zirveye çıktığı yıllardı. Sağ ve sol görüşlü gruplar arasında sokak çatışmaları, öğrenci hareketleri ve siyasi cinayetler her geçen gün artıyordu. Üniversiteler bu ideolojik mücadelelerin en önemli sahnelerinden biri haline gelmişti. Sağcı gruplar ve solcu öğrenci hareketleri arasında süregelen gerilim kampüslerin dışında da devam ediyordu. Özellikle büyük şehirlerde şiddet olayları günlük hayatın bir parçası olmuş, neredeyse her gün yeni bir ölüm haberi geliyordu. Devletin otoritesi bu çatışmaları engellemekte yetersiz kalırken, güvenlik güçlerinin bazı durumlarda tarafsızlığını kaybettiği iddiaları da sıkça dile getiriliyordu. İşte böyle bir ortamda on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz günü Eczacılık Fakültesi öğrencileri ders çıkışında kanlı bir saldırının hedefi oldular. Olay günü İstanbul Üniversitesi'nde derslerini tamamlayan sol görüşlü öğrenciler Eczacılık Fakültesinden çıkarken hazırlıklı bir saldırı düzenlendi. Önce öğrencilerin arasına bomba atıldı, ardından üzerlerine silahla ateş açıldı. Saldırganlar olay yerinden hızla kaçtı. Patlamada ve silahlı saldırıda yedi öğrenci hayatını kaybederken kırk bir kişi yaralandı. Ölen öğrenciler o dönemin Türkiye'sindeki gençlik mücadelesinin sembolleri haline geldiler. Bu saldırının planlı olduğu olay yerinde daha sonra yapılan incelemelerle açıkça anlaşıldı. Bombanın yerleştirildiği alan özellikle öğrencilerin çıkış yolu üzerinde seçilmişti. Güvenlik güçlerinin ise olaydan hemen önce olay yerinden çekildiği iddiaları saldırının ardında organize bir güç olduğu şüphesini artırdı. on altı Mart katliamı faillerinin uzun süre yargı önüne çıkarılamadığı bir olay olarak hafızalarda yer etti. Saldırının failleri olarak bilinen sağ görüşlü gruplara mensup kişiler yıllarca yargı sürecinden kaçmayı başardılar. Bazı devlet görevlilerinin de bu kişilere göz yumduğu, hatta olayın üzerini kapatmaya çalıştığı iddiaları toplumda büyük bir öfkeye yol açtı. Daha sonra açılan davalarda bazı sanıklar ceza almış olsa da süreç toplum vicdanını tatmin etmedi. Adaletin geç işlemesi ve faillerin bir kısmının cezasız kalması, on altı Mart'ın Türkiye'de adaletin sağlanamaması ile ilgili sembol olaylardan biri olmasına neden oldu.
on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekizde İstanbul Üniversitesi Eczacılık Fakültesi önünde gerçekleşen ve yedi öğrencinin hayatını kaybettiği, kırk bir öğrencinin ise yaralandığı saldırı, Türkiye'nin yakın tarihinde derin izler bırakmıştır. Bu trajik olayın arkasındaki isimler arasında Zülküf İsot, Latif Aktı ve Abdullah Çatlı önemli roller oynamıştır. Saldırıyı gerçekleştiren kişi olarak bilinen Zülküf İsot, bombayı atarak katliamın doğrudan faili olmuştur. Olayın ardından ablasına saldırıyı kendisinin gerçekleştirdiğini ve polislerin de kendilerine yardım ettiğini itiraf etmiştir. Teslim olmayı planladığını söyleyen İsot, bu itirafından kısa bir süre sonra yine ülkücü hareketin içinde yer alan Latif Aktı tarafından öldürülmüştür. Zülküf İsot'un öldürülmesinden sorumlu tutulan Latif Aktı, İsot'un itiraflarının ortaya çıkmasını engellemek amacıyla bu cinayeti işlemiştir. on altı Mart katliamı, faillerinin uzun süre yargı önüne çıkarılamadığı bir olay olarak hafızalarda yer etti. Saldırının failleri olarak bilinen sağ görüşlü gruplara mensup kişiler yıllarca yargı sürecinden kaçmayı başardılar. Olaydan sonra düzenlenen protesto yürüyüşleri, sol hareketlerin dayanışma çağrıları ve gençlik örgütlerinin tepkileri, katliamın toplum üzerindeki etkisini gözler önüne serdi. Ancak bu tepkiler bin dokuz yüz seksene giden süreçte artan baskılar ve şiddet ortamında giderek daha da sertleşti. Katliam, sol hareketler için bir dönüm noktası oldu. Ölen öğrenciler mücadelelerinin sembolü haline gelirken sağ görüşlü gruplar bu olayın sol propaganda için kullanıldığını savundu. Bu durum Türkiye'deki siyasi kutuplaşmayı daha da derinleştirdi. Ancak tüm bunların ötesinde on altı Mart katliamı, Türkiye'nin gençlik hareketlerinin ortak hafızasında derin bir yara olarak kaldı. Yıllar geçmesine rağmen on altı Mart katliamı unutulmadı. Her yıl on altı Mart'ta Türkiye'nin çeşitli yerlerinde ölen öğrenciler anılıyor ve bu katliamın unutulmaması için mücadele ediliyor. Anma törenlerinde olayın toplumsal barış üzerindeki etkisi vurgulanırken, faillerin tamamının hala adalet önüne çıkarılamamış olması eleştiriliyor. Bu olay, Türkiye'de adalet ve insan hakları mücadelesi için bir sembol haline gelmiştir. on altı Mart'ın hafızalarda canlı tutulması, yalnızca geçmişin acılarından ders çıkarmak için değil, gelecekte benzer trajedilerin yaşanmaması için de büyük önem taşıyor.
on altı Mart katliamı, adaletin sağlanamadığı bir olay olarak Türkiye'deki adalet sistemine yönelik eleştirilerin de merkezinde yer aldı. Toplumun bir kısmı devletin olayın üzerini kapatmaya çalıştığını düşünürken, diğer bir kesim ise faillerin yargılanmasının siyasi bir hesaplaşmaya dönüştüğünü savundu. Ancak olayın mağdurları için adaletin gecikmesi onların acılarını daha da derinleştirdi. on altı Mart bin dokuz yüz yetmiş sekiz yalnızca bir grup öğrencinin hayatını kaybettiği bir gün değil, aynı zamanda Türkiye'nin toplumsal barış mücadelesindeki en acı derslerden biridir. Ölen öğrencilerin isimleri, onların mücadelesi ve bu trajedinin bıraktığı izler unutulmaması gereken bir tarihi gerçek olarak karşımızda duruyor. Bu katliam, Türkiye'nin adalet, insan hakları ve toplumsal barış mücadelesinde hala hatırlanması ve dersler çıkarılması gereken bir olaydır. Adaletin sağlanamadığı her olay gibi on altı Mart katliamı da adalet arayışının önemini bir kez daha hatırlatıyor. on altı Mart katliamı, Türkiye'nin tarihindeki pek çok trajik olaydan biri olsa da toplumsal hafızada derin bir yer edinmiştir. Her yıl düzenlenen anma törenleri ve yapılan konuşmalar, bu olayın unutulmaması gerektiğini bir kez daha gözler önüne seriyor. Adalet, her ne kadar gecikmiş olsa da, bu olayın hatırlanması ve ders çıkarılması, gelecekte benzer trajedilerin yaşanmasını önlemek adına büyük bir önem taşıyor.